Every single day, I'm gonna make.
Evet arkadaşlar, Kandil'deyiz bugün. Sıyırtma atıyoruz. Baba bir istavrit geldi. Mekanını da göstereyim size.
İlhan abi bugün döktürüyorsun valla. 5. baba istavriti aldın. Güzel. Bir şey söylemek ister misin buradan?
Valla güzel güzel.
Sıyırtma atın, keyfinize bakın.
Aynen öyle.
<laughs> Kandilli. Kaçlık sıyırtma atıyorsun İlhan?
75.
75 mi? Ben 100'e çıkarttım ama. Yapıştır balığı, yapıştır, güzel. Sıyırtmayla İlhan almaya devam ediyor. Şöyle bir seninle birlikte pozunu da çekelim. Güzel bak, el büyüklüğünde var, hemen hemen hepsi var. İstavritlerin boyları gerçekten güzel sıyırtmayla. Ava devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Kandilli'de sıyırtma ile istavrit avı devam ediyor. Şu an saat 3.30 suları. <laughs> Sese bak ya. Maşallah. Şöyle göstereyim yani. Elim kadar var hemen hemen. Sıyırtma atıyoruz. Şu an Ekim ayındayız. Balık yok diyorlar ama çıkıyor ya. Arkadaşlar Kandilli'deyiz. Görüldüğü üzere elimden büyük sıyırtma ile şu an istavrit tutmaya devam ediyoruz. 7-8 tane oldu. Elimden hemen hemen birazcık daha büyük gibi. Kandilli'de sıyırtma avımız devam ediyor.